Tam vardım kapıya, telefonum çaldı. Baktım Harun. Buyur oğlum dedim. Ne yapıyorsun baba dedi. İyi be oğlum dedim, vakit kazaya kalıyor. İlkindi kaçacak, namazı kılayım, senin hayvanları yemleyeceğim hemen şimdi dedim. O zaman baba sen işine bak dedi. Hadi Allah'a emanet dedi. Kapıyı kilitledim, akşam ezanı okundu. Şöyle kıble cihetine bir baktım, iki tane yıldız gördüm. Şaşırdım. Yani ezan okunduğu zaman yıldız olmaz daha, çünkü hava açık. Şaşırdım. Bir yıldız var, yanına bir yıldız daha oldu, iki tane yıldız. Birisi büyüdü büyüdü, aynı dolunayın ayın on beşi gibi. Acaba dedim uçan daire ne oluyor böyle? Pat söndü. Ya dedim bugün bir Allah dostu vefat etti, yıldız söndü.
Uhud'da Hazreti Hamza, göl başında Halis Demir.
Allah alem dedim. Hemen eve gittim. Hanımla gelin yemek hazırlıyordu. Ya dedim başıma böyle bir şey geldi şimdi, canlı ben bunu gördüm. Şu televizyonu açayım, acaba dedim bir Allah dostu yani bir mübarek biri mi öldü?
Ege'dedir Yiğit Fırat, Sur'da Selçuk Aker.
Bir şey yok. Sabah oldu, gittim aradım, Harun'a ulaşılmıyor. Bir daha aradım, ulaşılmıyor.
Bordo bereli.
Velhasılı oğlumun şehit haberi geldi. Belediyenin araştırması.